Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınıza bir kitle fonlama analiziyle çıkıyoruz. eGaranti şirketi arkadaşlar yatırım turuna çıkıyor. Gelin hep birlikte bu şirketi inceleyelim. Ekranda bir SPK uyarı metnimiz var arkadaşlar. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Arkadaşlar Startup Burada kurulduktan sonra ilk paya dayalı kitle fonlamasını bu şirket üzerinden yaptı. eGaranti tohum yatırım turunu arkadaşlar geçen yıl başarıyla tamamladı. Burada 35 günlük bir süre içerisinde geçtiğimiz yıl 27 Haziran ve 1 Ağustos tarihleri arasında arkadaşlar 2.3 milyonluk bir yatırım turuyla ve başarılı bir fonlamayla arkadaşlar turu tamamladı. Burada şirket yatırım sonrası değerlemesi 25 milyon TL. Bunu arkadaşlar bir kenara not edin. İlerleyen slaytlarda bunu anlatacağım. Yatırımcı 474 yatırımcı arkadaşlar bu kitle fonlamasına katılmış. Bu zamanlarda Startup Burada çok yeniydi. Hatta ilk turuydu işte. Ama bu sefer durumun biraz ben farklı olacağını değerlendiriyorum. Ki eGaranti biz Startup Burada ile tanıştığımızda fonlaması bitmişti ve katılamadığımız için ben açıkçası üzülmüştüm. Sonrasında ben eGaranti firmasını inceleyip hatta cep telefonumda da programımı kurup kullanmaya da başlamıştım. Şu anda ikinci yatırım turuna çıkıyor olmasından dolayı ayrıca arkadaşlar mutluyum. Katılamamıştık. Bu sefer bu fırsatı kaçırmayacağım. Şöyle arkadaşlar, şu andaki yatırım turunda yaklaşık 18 milyonluk bir fonlama hedefi var. Bu da arkadaşlar pazartesi itibariyle başlıyor. Burada %20 fonlama izni fazla fonlama izni bulunuyor. O yaklaşık 21 milyon 600 bin TL'ye kadar arkadaşlar bu kampanya devam edebilecek. Yani 18 milyon TL dolmasına mütakip süre yettiği sürece, yani 35 günlük süre yettiği sürece 21 milyon 600 bin TL'ye kadar arkadaşlar bu yatırım turu devam edecek. Yatırımcılar arkadaşlar örnek olması adına şöyle bir slaytımız var. Burada ek fonlama olmaksızın 18.000 TL'lik fon toplandığını kabul edelim. Burada E-Garanti'nin ikinci tur kitle fonlama kampanyası öncesinde elinde örnek verelim 5000 adet eGaranti hissesi bulunan bir yatırımcıyı düşünelim. Geçtiğimiz yıl katılmıştı bu arkadaş. 8.77 pay değeriyle 43.850 lirası var. Şu anda kayıtlı olarak 43.850 TL'si bulunmakta. Bu yatırımcının pay oranı o anda şirkete pay oranına baktığımızda 0,0018. Yatırımcının kampanya sonrası yeni sermayeye göre mevcut hisse senedi 32.189 olacak arkadaşlar. Buna göre kampanya sonrası herhangi bir yatırım yapmayan yatırımcının 231.579 lirası olacak arkadaşlar. Burada şirket ikinci yatırımdan sonra tekrar bir değerlemeye tabi tutulacağı için buradaki fiyatı da arkadaşlar buna tekabül edecek. Yatırımcının yeni pay oranı biraz düşecek. 0,015 olacak. Burada ikinci turda yatırım yapmayacak olan yatırımcıların pay oranları seyrelse de sahip oldukları payların değeri MKK nezdinde yatırım turu sonrası değiştirilecek pay fiyatı ile birlikte 5,28 katına çıkmış olacak arkadaşlar. Şimdi ilk yatırım turuna katılan bir kişi yaklaşık bir sene işte 4 ay, 1 sene 5 ay sonra şu anki ikinci yatırım turundan bahsediyoruz. 43 bin lirası yaklaşık 231 bin lira değerine ulaştı. Tabii bu kitle fonlama mevzusunda biliyorsunuz bunları şu anda ikinci bir pay piyasası hala oluşturulmadı. Bekliyoruz. Bunları satabilmeniz mümkün değil. Şirket exit yaptığında, şirketi sattığında burada bu paylar size, paralar size ödenecek arkadaşlar. Kitle fonlamanın mantığını biz kanalımızda ayrı bir videoda belirtmiştik. Bununla ilgili bilgisi olmayan arkadaşlar açıklama kısmındaki linke tıklayarak da detaylara ulaşabilirler. EGaranti nedir? Arkadaşlar eGaranti API tabanlı eGaranti platformunda üretici ve ihracatçı, ithalatçı firmalar e-ticaret altyapılarına, pazar yerlerine ve fiziksel satış kanallarındaki CRM sistemlerini saniyeler içerisinde entegre ederek garanti süreçlerini tek bir noktada yönetimini sağlamaktadırlar. Bunun çıktısı olarak da eGaranti, garanti belgelerini dijitalleştirerek tüketicilerin garanti süreçlerini tek bir uygulamadan kolayca yönetmelerini sağlamaktadır. Arkadaşlar hepimizin sorunu değil mi? Herhangi bir ürün aldığımızda onun mutlaka fişini saklayın, garanti belgesini saklayın gibi uyarılara maruz kalıyorduk. Bunları bir şekilde biriktiren var, biriktiremeyen var, kaybedenler oluyor. Garanti süresinin ne zaman dolduğunu aklınızda tutamıyorsunuz. Bunları mutlaka not etmeniz gerekiyor. Bunları takip etmeniz lazım. İşte bu uygulama arkadaşlar tüketici olarak size bunun imkanını sunuyor. 2022 yılında faaliyetlerine başlayan eGaranti 110'dan fazla marka, 24 partner ve 250 binin üzerinde kullanıcısıyla garanti süreçlerini dijitalleştirmeye devam etmektedir. Arkadaşlar şirket geçtiğimiz yıl çok daha böyle bebek şirketti. Bu sene karşıma çok daha fazla büyümüş, çok daha fazla şirketlerle anlaşmış, kullanıcı sayılarını çok fazla arttırmış olarak karşıma çıktı. Ve dediğim gibi kullanıcılardan bir tanesi de zaten kendim benim. Uygulamanın ne kadar ne faydalar sağladığını bilen birisiyim. O yüzden arkadaşlar sizlere de bunları detaylı şekilde anlatmaya çalışıyorum.
Yatırım taahhütünde arkadaşlar biliyorsunuz Startup Burada hedef portföy çatısı altında. Hedef Portföy Yönetim AŞ Startup Burada'nın girişim sermayesi yatırım fonu 6 milyon TL'lik yatırım taahhütü verdi. Burada ikinci olarak da Touchpoint Ar-Ge ve destek hizmetleri de 1,5 milyon TL'lik arkadaşlar yatırım taahhütü verdi. Yani zaten fonlamanın 7,5 milyon TL'si buradan gelecek. Geri kalan da arkadaşlar bireysel katılımcılara sunulacak. Bedelsiz pay hediye kampanyası var. Burada da 2,5 milyon bize hitap etmiyor üst kesim ama 2,5 milyon TL ve üzerinde yatırım yapan yatırımcılara yaptıkları yatırım tutarının %25 kadar ilave bedelsiz pay verilecek. 1 milyon TL'nin üzerine %10 bedelsiz pay verilecek. 100 bin TL üzerine %5 arkadaşlar ilave bedelsiz pay verilecek. Bedelsiz paylarda MKK nezdinde yapılacak pay dağıtımı esnasında yatırımcıların hesaplarına aktarılacak. Dağıtılacak bedelsiz paylar mevcut ortakların paylarından oransal olarak düşülecek. Arkadaşlar siz yatırım yaptıktan sonra sizin MKK nezdinde size kayıt yapılırken bunlar dağıtılacak arkadaşlar. Şimdi eGaranti firmalar için ne sunuyor? Öncelikle ona bakalım. Burada maliyetleri azaltma ve satış sonrasında gelir elde edin başlığını görüyoruz. Maliyetleri azaltın kısmı ne arkadaşlar? Bu fatura ve garanti belgelerinin basım işlerinden bir kere zaten maliyetleri azaltacaklar. Bunların takip kısmı var. Şimdi burada toptan satışlar dahil tüm garanti verilerini tek bir noktadan yönetin denilmiş. Garanti süreçlerinin maliyetleri %40 azaltın. Az önce bahsettiğim işte matbaa işlerinden. Müşteri hizmetleri personel giderlerini %15 azaltır. Müşterilerinize uzatılmış garanti, sigorta ve bakım, onarım paketleri sunabilirsiniz. Pazarlama faaliyetlerini üstlenen eGaranti platformunda satış sonrası %80 kar oranı ile gelir elde edebilirsiniz. Bu kısımda şu arkadaşlar, örnek verelim. Burada bakın anlaşmalı firmaları görüyorsunuz ki hepsi bilindik firmalar. Aygaz, Fakir, bakın bu global bir firma, Alman firması. Doğutaş, bakın Kelebek, Lova, bunlar aynı grupta. DeLonghi, Braun, Casio, bakın Lemi, Dijitsu, G-Shock, gördüğünüz gibi saat firmaları, Türk Telekom. Mesela ne diyelim, Braun'un bir ürününü aldınız ve bu ürünün işte garantisini uzatmak istediğiniz zaman direkt bu uygulama üzerinden bunu yapabiliyorsunuz. Burada hem siz kolay erişim sağlıyorsunuz hem de firma size çok rahat erişebiliyor. Normalde size bu ürünü bir ikinci el spotçudan aldığınızı düşünün veya herhangi bir Teknosa'dan, MediaMarkt'tan aldığınızı düşünün. Burada Braun'un firması artık sizle iletişime geçemiyor. Yani sizi ürün veri taban altyapısına, veri tabanına sizi kaydedemiyordu. Ama burada Hem pazar yerleriyle anlaşıp hem de size bunu eGaranti platformunu sizin kayıt yapmanızla beraber Brown artık size ulaşabilecek ve siz burada garantisini mi uzatmak istiyorsunuz? Onarım mı yapmak istiyorsunuz? Veya bir yedek parçaya ihtiyacınız mı var? Bunlar arkadaşlar bu platform üzerinden size ait ürünün birebir ona uyumlu ürünleri de sunaraktan size arkadaşlar hem kendi satışını yapabilecek hem bunları size sunabilecek, sigortasını yapabilecek vesaire çok detaylı işlemleri yapabileceksiniz. Servis işlemlerini yine buradan yapacaksınız. Dolayısıyla şirketlerin arkadaşlar, yani bu iş %90 aslında şirketlerin işine geliyor. Öyle söyleyeyim. Sizlere de çok büyük kolaylık sağlıyor. Kullanıcılar için neler oluyormuş? Bakalım tüketiciler için. Burada da ürün satın alım anında firma tarafından cep numarası üzerine garanti belgesi tanımlanıyor. Kullanıcı telefona gelen SMS'teki linke tıklayarak hesabını onaylar ve burada telefonda kayıtlı tüm garanti belgelerini ve detaylarını görebilir. Yani aldığınız ürün o anda cep telefonunuza gelen bir mesajla artık bütün garanti kaç gün kaldığına kadar bütün verilerini görebiliyorsunuz. Bunları anımsatıcılar da ekleyebilirsiniz. Yani garanti süresi dolmadan bana anımsat, anımsat da diyebilirsiniz. Yine öncesinde satın aldığı ürünlerin garanti belgelerini yükleyerek saklayabilir. Ben bunu yaptım arkadaşlar. Ben onaylı bir yerden almamıştım. Öncesinde başka bir firmadan, Garantinin anlaşmadığı bir firmadan aldığım bir ürünü faturasını, fotoğrafını çekerek arkadaşlar sisteme tanıttım. Ve orada garanti süre verilerini girdikten sonra kaç gün garantisinin bitmeye kaldığını takip edebiliyorum. Yine belirli ürünlerde garanti şartları genişletilebilir. Burada firmalar size garanti süreniz dolmaya yakın bir mail atabilir, bir bildirim atabilir. Burada garanti süresini uzatmak isteyenlere bu verileri sunabilir. Bu da müşterinin işine gelebilir. Yani ben daha önce buzdolabımın da garanti süresini uzatmıştım ve çok memnun kalmıştım. Yine aynı süreçleri arkadaşlar eGaranti üzerinden yapabileceksiniz. Yine yetkili servise talep açabilir ve ürünü servise gönderdiğinde firmayı aramadan güncel olarak ürünün durumunu öğrenebilir. Yani tüm süreçleri arkadaşlar yönetebiliyorsunuz. Gerçekten çok önemli. Peki gelecek yıllar için planlanan hizmetler neler? Firmalar açısından bakalım önce. Ürüne ait yedek parça ve ek ürün satışını gerçekleştirmek bence çok önemli. İkinci elde garanti verisi aktarılan müşteri verisine erişebilmek. Ürün servise geldiğinde tüketiciyle iletişim kurmaya gerek kalmaksızın servis ödemelerini alabilmek. Bakın bunlar çok önemli işler. Onaysız ürünlere eklenen yeni yani firmaların geçmişte satılan ürünlerin garanti belgesi, e-garantiyle oluşturmamış olanların da geçmiş müşteri verilerine erişebilmek. Yani benim gibi onaysız bir ürünü eklediğinizde arkadaşlar onun benim müşteri verilerime erişebilmelerini sağlıyorsunuz. Dolayısıyla Firmalar için bence bu da çok önemli. Kullanım ömrü azalmış ürünlere geri alım kampanyaları ve yeni ürün önerimi yapabilmek. Bu da çok önemli. Yapay zeka ile müşterilere cevap vererek müşteri hizmetlerinde %60 yoğunluk azaltmak. Bu ara arkadaşlar bütün firmalar müşteri hizmetleri zaten bu yapay zekayı kullanıyor. Soru cevap şeklinde ilerleyebiliyorsunuz. Bunu yine eGaranti üzerinden yapacaksınız. Müşteri sadakat uygulaması olarak müşterilerine puan, kupon ve hediye kartı tanımlama gibi opsiyonlara erişim planlanmaktadır. Şimdi bu planlara baktığınızda en ilgi çekilenlerden bir tanesi bir numaradaki yedek parça kısmı. Arkadaşlar örnek veriyorum, bir kahve makinesi satın aldınız ve işte cam kısmını kırdınız. E-Garantiye girdiğiniz zaman siz o ürün tanımlıysa orada yedek parçaları görebileceksiniz. Yani o ürünün, yani sizi ürününüze birebir uyan yedek parçaları görebileceksiniz ve oradan sipariş verebileceksiniz. Bence bu gerçekten başlı başına bu uygulamayı kullanmak için yeterli diye düşünüyorum. Bu çok dikkatimi çekmişti. Onu ekstradan paylaşmak istedim. Peki kullanıcılar açısından neler olacak? Yine az önce saydığım kısım, ürüne ait yedek parçaları satın alabileceksiniz. İkinci elde garanti datasını aktarabileceksiniz. Örnek veriyorum, ikinci el bir ürün aldınız. Bir yıl geçti. 2 yıllık bir garantisi var. Siz bunu birine sattığınızda bunun garanti datasını arkadaşlar başkasına aktarabiliyorsunuz. Bence bu da çok önemli. Bunun yok faturası var mıydı, şu muydu, bu muydu hiç uğraşmıyorsunuz. Ve garanti datasını karşı tarafa aktarabiliyorsunuz. Ürün servise gittiğinde garanti dışı içi servis ödemesini yapabiliyorsunuz. Az önce bahsetmiştik. Yine onaysız ürünlere eklenen ürünleri onaylı hale çevirerek marka ile direkt iletişim kurabileceksiniz. Kalan garanti süresi azaldığında bildirim, az önce bahsetmiştik, yine alarm özelliğini kullanabiliyorsunuz. Garantiye ürün gönderebiliyorsunuz. Ek garanti bakım, onarım ve sigorta paketleri satın alabiliyorsunuz. Ürün kullanım durumu alınarak kiralama ve ikinci el satış platformu otomatik ürün yüklemek planlanmakta. Bu da olduğunda artık zaten fazla fazla veri sunmuş olacak eGaranti. Peki ekstra bir kısım daha var. Biliyorsunuz şu anda yenilenebilir enerji çok moda. Neden? Çünkü karbon ayak izini düşürdüğü için. Şirketler bunlara yatırım yapmaya zorlanıyor belli kanunlar, yönetmeliklerle. Peki diğer firmalar da yani şu anda fatura basan ve garanti basan tüm firmalar da bu eGaranti platformunu kullanarak tüm bunlardan feragat ederek, yani bastığı bu matbaa işlerinden feragat ederek buradan bir puan toplayamaz mı? Evet, toplar. Gördüğünüz gibi garanti belgeleri ve kullanım kılavuzlarının kağıt formda verilmesi Türkiye'de aylık 740 bin üzerine ağacın kesilmesine neden oluyormuş. Yine bu süreci eGaranti ile dijitalleşerek ağaç kesimini önler. Şirketinizin ayda %6 oranında karbon ayak izini azaltmış olursunuz. Bakın bu gerçekten çok önemli. Zaten bu süreç Borsada bazı şirketlerde fazla fazla ön plana çıkmıştı. Diğer şirketlerde neden olmasın? %6 oranında karbon ayak izini azaltmak bence gerçekten çok öncelik verecekleri bir husus olacağını değerlendiriyorum. Bu sayede Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Programı'nın 3 ana maddesine uygun çözüm sağlarsınız denmiş firmalar için. Bence harika. Bu da mutlaka firmaların göz önünde bulunması gereken bir madde olarak karşımıza çıkıyor. Peki entegre olunan pazar yerleri neler? Altyapılar ve pazar yerleri neler? Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi burada. N11, Trendyol, Amazon, gördüğünüz gibi Çiçek Sepeti, Shopify, EPTT AVM, İKAS. Yani burada neredeyse bizim şu anda alışveriş yaptığımız tüm yerler var. Tüm altyapılar var. Yani hepsi eGaranti ile şu anda arkadaşlar entegre olmuş durumda. Rakipler kimler? Rakipler de arkadaşlar işte Arma Karma, Extend, Nörovaranti firmalarını görüyorsunuz. Ancak hepsinin bazı eksikleri var. İşte garanti yönetim süreçleri mesela diğerlerinde yok. SaaS çözümleri, bakın bulut altyapısı tabanını kullanan sadece Arma Karma var. Veri analizlerini görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Yine bu iki firma yok. Hepsini eGaranti size arkadaşlar sağlıyor. Burada gerçekten Türkiye adına ben ekstra ekstra umut doluyum. Şirketin birazdan geleceğiz fonlamanın nerelere gideceğini. Dünyaya açılması hususu bence bizim için önemli. Güzel bir startup ve bunun büyümesini görmek bir yıldır görünüyor. Bundan sonra da görmek gerçekten önemli olacak. Gördüğünüz gibi rakiplerine de maddeler özelinde şu anda ciddi fark atmış durumda. B2B kontör modeli. Burada business to business, yani iş yerleri için nasıl bir plan olacak arkadaşlar? İş yerlerinde tanıtılan garanti başına bir ücret alınacak. Yani siz normal satın aldığınızda bunu kullandığınızda arkadaşlar şirket e-garantiye bir miktar para ödeyecek. Bununla ilgili de işte belli bir rakam yatıracak. O kontör satın alacak. Kullanıcılar garantilerini tanıttıkça buradan düşecek arkadaşlar. Yani bu işletme tarafını ilgilendiren kısım. Sizinle alakalı bir kısım değil. Şu anda müşteriler için, yani kullanıcılar için herhangi bir ücret söz konusu değil.
Peki müşteriler için olan kısmına bakalım. Şimdi komisyon modeli diyoruz. Ancak öncesinde bir uygulamayı şöyle bir tanıyalım. Uygulamanın arkadaşlar cep telefonu uygulaması bu şekilde. İşte kayıt oluyorsunuz ve normal giriş ekranı bu şekilde. Girdiğiniz zaman işte profil bilgileri, adres bilgileri, hatırlatıcılar kısmı sizi karşılıyor. Burada arkadaşlar size firmalar burada kampanyalarını da gösterebilecekler. Şu alt kısımda gördüğünüz gibi. Burada ekstra eGaranti ile birlikte çalışan firmalar ekstra sizlere kampanyalarını buradan sunabilecekler. Örnek verelim. Apple MacBook Pro işte 13 burada sisteme girilmiş. Bunun garanti belgesi gördüğünüz gibi bakın fotoğraf çekilerek yüklenmiş. Burada işte ek garanti seçenekleri, servis talebi oluşturabiliyorsunuz. Oluşturabileceksiniz onaylı ürünler için. Yine servis talebinde bulunduğunuz ürünleri bakın bu şekilde sıralı bir şekilde görebileceksiniz. Onaylı ürünlerde bakın ne demiş? Satın alınırken üretici veya ithalatçı firma için sizin için sisteme kaydettiği ürünlerdir. Size sadece gelen SMS'e giriş yaparak ve gerisini e-garantiye bırakmak kalır. Normalde bakın burada Phantom, işte Upwatch gibi firmalardan bir ürün aldığınızda orada gelen SMS'e tıkladığınızda arkadaşlar sizin uygulamanızda bu şekilde ürünler gözükecek. Siz de burada onların takibini rahatlıkla yapabileceksiniz. Ek hizmetler kısmı işte burada müşterilerden ek ücret alınan kısımlarda buralar olacak. Bu da firmalarla karşılıklı işte ek garanti paketleri, bakım onarım paketleri gibi, cihaz sigortası alanı, yedek parça alanı gibi bakın bu alanlarda ilerleyen dönemlerde aktifleştirilmiş olacak. Şimdi Finansçı Baba takipçilerinin en çok merak ettiği alan fon kullanım yeri. Hocam bu firma bizim paramızı nerede kullanacak? Bu firma arkadaşlar gördüğünüz gibi maddeler halinde sıralanmış. 6.6 milyonla 7.9 milyon TL'lik kısım personel giderleri için arkadaşlar kullanılacak. Burada en büyük pay gördüğünüz gibi satış ve pazarlama giderleri 8.2 milyon 9.8 milyonluk kısım arkadaşlar satış ve pazarlama giderlerinde kullanılacak. Yine 600 bin ile 720 bin arası alet teçhizat giderleri, ofis giderleri var 500 bin ile 600 bin TL arası. Bakın yatırım danışmanlığı, hukuk danışmanlığı, finansal danışmanlık giderleri olarak 300 bin ile 360 bin lira arası belirlenmiş. Bir de arkadaşlar burada toplanan fon miktarına göre ek fonlama ile normal fonlama arasında yazılmış. Platform kullanım ücreti, MKK ve Takasbank işlemleri, hizmet bedelleri, ihraç ve danışmanlık hizmet bedelleri arkadaşlar olarak 1.8-2.1 milyon TL arası ayrılmış. Yani burada aslan payının satış ve pazarlama giderlerinde olduğunu görüyorsunuz.
Devam edelim. Bir yol haritası var. Yol haritasında arkadaşlar şurada bakın Nisan 2022'den itibaren işte entegrasyon süreçleri, bakın 2000 tane garanti verisi aktarımı gerçekleşmiş. Temmuz 2022'de yatırım turu başlıyor. Burada 6 firma var o anda bünyesinde. Trendyol entegrasyonu oluyor. Yatırım turundan hemen sonra bakın Amazon entegrasyonu, Çiçek Sepeti, N11, Shopify, Albaraka Garaj programına dahil oluyorlar. Devamında işler değişmeye başlıyor artık. Büyümeye başlıyor. Mart 2023'te 15'ten fazla marka oluyor. 14.000 kullanıcının üzerine çıkıyorlar. 11 partner platform, T-Soft ve Ideasoft aplikasyonlarıyla birleşmeler sağlanıyor. Kasım 2023'te yani şu anda arkadaşlar 110'dan fazla marka, 250 binden fazla kullanıcı, 24 partner platform arkadaşlar entegre olmuş durumda. E-garanti sigorta ürünleri de sağlanmış durumda. Peki bizi ilgilendiren sonrası. Şimdi neler olacak arkadaşlar? Bu yatırım turundan alınan paralarla neler hedefleniyor? Bakalım neler olacak. Şimdi çok önemli kısım global açılım başlıyor. İngiltere pazarı ile beraber İngiltere'de arkadaşlar ofis kuruluyor ve İngiltere'de çalışmalar başlıyor. 150'den fazla marka amaçlanıyor. 1 milyon kullanıcı geçilmesi amaçlanıyor. Bakın birinci çeyrek sonunda. 20'den fazla sahada iş ortağı sağlanması planlanıyor. MediaMarkt ve Migros'ta işbirliği sağlanması düşünülüyor. Bunlar arkadaşlar görüşmeler daha önce yapılmış. Yani yapılıyor. Kademe kademe yapılıyor bunlar. Birinci çeyrekte bunlarla işbirliği sağlanması planlanmış. Peki yıl sonunda 2024'ün yıl sonunda ise globalde büyüme hedefleniyor. 3 milyondan fazla kullanıcı, İngiltere pazarında artık söz sahibi olmak ve 100'den fazla sahada iş ortaklığı, yedek parça aktivasyonu da arkadaşlar 2024'ün sonuna şu anda planlanıyor. Bence sıfırdan buraya, bu noktaya geliş gayet makul görünüyor. Şuraya kadar olan büyüme bu fonlamayla beraber, çünkü bir önceki fonlama arkadaşlar bayağı düşüktü. Şimdiki fonlama biraz daha fazla. Pazarda artık adından daha fazla söz ettirebilecek güce doğru erişiyor. Ki az önce de gösterdik. Aygaz gibi, işte Doğutaş gibi, işte DeLonghi gibi, Braun gibi böyle firmalar şu anda e-garantiyle anlaşmış durumda. İşte ne olur? Doğanlar Mobilya, yani Doğutaş Mobilya diğer mobilyacıları getirir. İşte Braun işte diğer elektronik firmalarını getirir. Bunlar birbirleriyle arkadaşlar iletişimde olan firmalar. Bunlar muhtemelen işte burada gördüğünüz gibi Migros işbirliği diyor. İşte Migros'ta işbirliği planlanıyorsa mütakiben diğer alışveriş firmaları Market firmaları neden gelmesin? Bunlar büyüdükçe, çember genişledikçe daha fazla firmanın dahil olacağını ben değerlendiriyorum arkadaşlar. Sonuç olarak arkadaşlar burada şirketin bir değerleme raporu var. Beyzap firmasının arkadaşlar bir değerleme raporu var. Onun ben size son sayfasını getirdim. Burada startup firmaları farklı bir değerlemeyle çıkıyor arkadaşlar. Girişim sermayesi modeline göre arkadaşlar değerlemesi yapılıyor. Burada %70'lik kısım buraya verilmiş. Gördüğünüz gibi şirketin iskonto oranı, hani senelik olarak iskonto oranı %120 olarak ele alınıyor. FAVÖK çarpanı 12x olarak hesaplamaya dahil ediliyor. Burada ağırlıklı sermaye ve borç maliyeti %60 olarak hesaplamaya sunulmuş. Burada 5.8 milyon dolarlık bir arkadaşlar şirketin net değeri çıkıyor. Yine şirketin alış kuru üzerinden değerine baktığınız zaman 168 milyonluk bir değerlemesi var. Ancak bu da kitle fonlamasında arkadaşlar %11 iskonto olarak alınıp 150 milyon TL olarak karşımıza çıkıyor. Ekstra da burada iskonto var. Dediğim gibi şirketin şimdi nereye bağlayacağım bu hususu? 150 milyon TL'lik bir değerleme. İlk slaytta ne demiştik arkadaşlar? 25 milyon TL bir değerlemesi var demiştik. Gördüğünüz gibi yaklaşık 16 aylık süreci, 17 aylık süre içerisinde şirket 6 kat büyümüş. Yani 25 milyon TL değerlemeden 150 milyon TL değerlemeye gelmiş. Şu anda ilk etapta çok başarılı olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi ilk anda biz girememiştik ama şu anda ikinci kez bize bu fırsatı sunuyor. Ben Finansçı Baba ekibi olarak biz arkadaşlar bu yatırım turunda arkadaşlar şirkete ortak olmayı düşünüyoruz. Dediğim gibi ben de elimden geldiğince bu gördüğüm fırsatı, şirketin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar önemli bir noktada işi başlattığını ve devam ettirdiğini gördüğüm için bunları sizlere böyle heyecanlı heyecanlı anlatmak istedim. Dediğim gibi yatırım kararı sizlere ait. Burada zaten kitleme fonlama dediğimiz kısım böyle çok çok yüksek meblağlarla değil, çok düşük meblağlarla şirkette yerinizi alıyorsunuz ve bir exit olduğunda bundan faydalanıyorsunuz. İnşallah bu şirket ilerleyen zamanlarda hani halka arzını da görürüz diyelim borsacılar olarak. Ben şirkete de başarılar diliyorum. Gerçekten Güzel bir noktaya temas edilmiş. O yüzden ekstra ekstra beni heyecanlandırdı. Arkadaşlar benden bu kadar. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.